Merhabalar arkadaşlar. Yıkıcı doğa olayları ile ilgili soru çözümü yapacağız. Vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Evet, yer kabuğu içerisinde oluşan e, kırılmalar nedeniyle oluşan titreşimin dalgalar halinde yayılarak yeryüzüne ulaşmasına denir. Evet, bu bahsettiğimiz tipik bir depremin tanımı arkadaşlar. Buna göre Tuna kartın arka yüzüne aşağıdaki resimlerden hangisini yapıştırmalıdır? Şimdi bakacak olursak e, volkanik bir patlama gözlemliyoruz. Bir yangın gözlemliyoruz. Sel görüyoruz. Şurada ise aradığımız cevap, yani depremin etkisini görüyoruz arkadaşlar. Evet, şunu şöyle alalım. Cevabımızı görelim. Şekildeki doğa olayıyla ilgili tipik bir volkan patlaması görüyoruz arkadaşlar. Hangileri doğrudur demiş. Dünyanın iç katmanlarındaki erimiş kütlenin bir noktadan dışarı fışkırması sonucu oluştuğunu biliyoruz. Zaten volkanik patlamanın tanımı. Dışarıya çıkan magmaya lav dendiğini biliyoruz. Patlama sonucu oluşan gazları solumak kesinlikle tehlikelidir arkadaşlar. Özellikle kükürt içerikli gazlar bulunur ve bunlar da son derece solunum yollarını olumsuz etkileyecek gazlardandır. Dolayısıyla cevabımız Denizli diyoruz. Sürekli bir biçimde yağan yağmurlardan ya da eriyen karlardan oluşan, geçtiği yerlere zarar veren su taşkınlarına ne diyoruz arkadaşlar? Tam bir, değil mi? Ee, selin tanımı olduğunu gözlemliyoruz. Burada diğer şeylere bakacak olursak tsunami okyanustaki depremler sonucu oluşan dalgaların kıyıya vurması olayıdır. Erozyon ise e, toprağın verimli kısmının biliyorsunuz rüzgarın etkisiyle bir yerden bir yere taşınmasıdır. Gölün zaten konumuzla ilgisi yoktur. Bir diğer soruya bakacak olursak sevgili arkadaşlar, hızı saatte yüz on sekiz ila yüz yirmiyi geçen rüzgarlara ne diyorduk arkadaşlar? Tayfun da adını verdiğimiz kasırga adını veriyoruz arkadaşlar. Burada yine hatırlatacak olursak esinti en hafif rüzgardır. Onun biraz daha şiddetlisine e, meltem diyoruz arkadaşlar. E, lodos ise ülkemizde e, güneybatıdan esen bir rüzgar şeklidir. Dolayısıyla cevabımız Adana olacaktır. Bir diğer soruya bakacak olursak şekildeki heyelan, yani toprak kayması olayı görülüyor. Bunlar ülkemizde sıkça rastlanıyor. En son bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Trabzon'un Maçka ilçesinde altmış dört kişi, doksan beşte Isparta'nın Senirkent ilçesinde yetmiş dört kişi maalesef heyelan sonucu hayatını kaybetmiş. Heyelan olaylarında can ve mal kayıplarının azaltılması için hangisini yapmak uygun olmaz diyor arkadaşlar. Şimdi bakacak olursak Heyelan ihtimalinin fazla olduğu bölgelere yerleşim yerinin kurulmasına izin vermemek. Evet, bu doğru bir davranıştır. Heyelan bölgelerinde yol ve kazı çalışmalarını dikkatli yapmak da yine dikkat edeceğimiz bir husus. Dik yamaçlardaki ağaçları kesmek. Hayır. Ağaçları kesersek heyelanın önünü açmış oluruz arkadaşlar. Bu yapmamamız gereken bir davranış. Yani bunu yapmak uygun olmaz. Yine karayollarını heyelan ihtimali olan e, bölgelere yapmak da yine dikkat edeceğimiz bir husus. Yani cevabımız C olacaktır. Yine bir diğer soruya bakacak olursak arkadaşlar. Depremlerde oluşan can kaybının azaltılması için deprem öncesi yapılanlar kadar deprem sırasında yapılacaklar da önemlidir. Yani biz depremle ilgili hazırlıkları deprem öncesi yapılanlar, deprem sırasında yapılacaklar ve deprem sonrası yapılacaklar olmak üzere üç kısımda inceliyoruz. Buna göre deprem anında bakacak olursak çıkışa yakınsak hızlıca binayı terk etmek yapacağımız en mantıklı iş olur arkadaşlar. Balkondan atlamak asla böyle bir şey olmamalı arkadaşlar. Ne demiştik? Serin kanlı, sakin bir şekilde karşılamalıyız. Ve asla böyle bir hareket yapmamalıyız. Sağlam bir eşyanın yanına çök kapan tutun. Değil mi? Cenin pozisyonu dediğimiz pozisyonu almakta yine yapmamız gereken bir pozisyon. Bu durumda cevabımız D olacaktır. Bir diğer sorumuz. Yukarıdakilerden hangileri sellerin oluşturduğu zararları önlemek için yapılabilir? Bakacak olursak suların denize ulaşımını sağlayan kanalları altyapı çalışmalarıyla sele hazır hale getirmek. Kesinlikle göl, nehir gibi yerlerin yakınına yerleşim yeri kurmamak da yine alacağımız bir önlemdir. Sel tehlikesi olan bölgelere koruyucu barikatlar kurmak, değil mi? Önlem olarak yapabiliriz. Bu durumda cevabımız Denizli olacaktır. Evet, son sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir lav püskürmesi görüyoruz. K ve L ile gösterilen yapılar nedir? Şimdi burada bakacak olursak arkadaşlar, K ile gösterdiğimiz yanardağ ağzıdır arkadaşlar. Buna ne diyoruz? Krater diyoruz. Krater. L ise bacadan çıkmış magma eriyiklerinin akıntısına ise ne diyoruz? Lav diyoruz arkadaşlar. Bu durumda cevabımız ne olacaktır? Krater ve lav, yani A seçeneği olacaktır. Evet, e, soru çözümü yaptık arkadaşlar konuyla ilgili. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.